Evet, Geminicad programında nasıl kalıp oluşturacağını kısaca anlatacağım. Şimdi programı açtım. Trial'ını yükleyebiliyoruz. Açtıktan sonra şu bu toolbar'ımdan bakın çizme tool'uyla bir dikdörtgen oluşturma basıyorum. Dikdörtgenimin yükseklik ve genişlik ölçülerini girdikten sonra o da yaklaşık olarak yirmi bir altmış santim yatay vaziyette kalıbımı oluşturuyorum dikdörtgenimi. Daha sonra e, merkez noktası yaptığım noktadan aşağı ve yukarıya yaka açıklıkları ve yaka genişliklerini giriyorum. Add a new point e, tool'umla. Burada yaka düşüklüğünü giriyorum. E, yaklaşık olarak dokuz santim yaka açıklığım, altı santim yaka açıklığım, dokuz santim de yaka düşüklüğüm. Daha sonra köşe noktamı silip e, burada measure tool'uyla da ölçülerimi kontrol edebilirim. Evet, me, e, köşe noktamı silip eğri oluşturla eğri yapıyorum. Yine omuz genişliğimi on bir santim olmak üzere koyuyorum. Ee, yaka, ben koltuk derinliği ölçüm yirmi bir santim olacak şekilde koyduktan sonra kol evimi de düzgün bir şekilde oluşturuyorum. Noktadan iki santim.
Evet, koltuk altı eğrimi, eğrimi düzenledikten sonra e, şöyle omzum düzdü. Omuz, omuz noktamı da seçip aşağı klavyenin ekranında bir iki adım gittikten sonra omuz eğrisini de düzenliyorum. Bu şekilde ön bedenimi, tişörtümü oluşturmuş oldum. Tişörtümü tabii ki de ön orta kumaş katı olmak zorunda. Kumaş katı olacak yeri yine seçiyorum. Şurada bakın simetrisini oluştur e, tuşu var. Oraya tıklıyorum. Burada beni yönergesi çıkıyor. Diyor ki first point of the symmetry segment, ilk noktayı seçin diyor.
İlk noktayı, ikinci noktayı, üçüncü noktayı seçtikten sonra simetrisini oluşturuyorum. Önü yaptıktan sonra şimdi arkayı yapacağım. Aynı yöntemle yine dikdörtgeni oluşturarak. Evet, burada e, önümle ilgili detaylarım hazır. Şimdi arkayı da oluştururken yine aynı yirmi bir altmış santimlik bir dikdörtgen oluşturdum. Bu sefer yakayı dört santim aşağı düşürdüm. Omuz genişliğim aynı on bir santim. Koltuk derinliğim aynı yirmi bir santim. Yine iki santim aşağı düştüm ve yine aynı şekilde noktalarımla iki santim bakın aşağı düşüyorum. Sonra simetrisini oluşturup açtım kalıbımı. Ön kalıp, arka kalıp. Şimdi kolumu oluşturacağım. Kolum için e, kol evlerimin ölçülerini topladım. E, bölü ikisi kadar bir dikdörtgen oluşturup on santim yukarı çıktım. E, merkez noktasından kol eğrim için üç nokta oluşturup eğrimi düzenledim.
Ee, üç noktayı eşit bir şekilde dağıtıyorum. Sonra eğrimi yaptıktan sonra eğrimin ölçüsüne bakıyorum. Kol eğrimin ölçüleriyle aynı mı diye kontrolümü yaptıktan sonra küçültmelerimi, düzeltmelerimi yapıyorum. Birebir aynı olmalı çünkü. Düzeltmelerimi de yaptıktan sonra kolumun da simetrisini açıyorum. Kol uçlarını bir santim içeri girdim. İkişer santim sağdan ve soldan. Ön, arka ve kolumu kalıplarımı oluşturmuş oldum. Burada kalıplarımın detaylarını bakabileceğim, renklerini yapabileceğim bir e, düzenlemelerini yapıyorum. Kalıp isimlerini yazıyorum. Kalıp adetlerini yazıyorum. Biliyorsunuz ön bir, arka bir adet olacak. Fakat koldan iki adet kola ihtiyacım var. Adetlerini de yazdıktan sonra e, isimlerini yazıyorum kalıplarımın. Ön kalıbım, ön tişört, arka tişört ve kol olmak üzere kalıplarımın üzerlerine isimlerini ve düz boy iplerini.